Rusya ile şu anlaşmayı yapıp gaz kararını kendimiz verdiğimiz gün 11 gaz ve enerji hattı Türkiye'de birleşiyor. Artı ticari hatlar. Türkiye bundan sonra benden gaz ve petrol almak isteyen Türk lirasıyla almak zorunda dediği gün 2 gün içerisinde Türk lirası %100 değer kazanır.
İnşallah Karadeniz'den doğal gazı halkımıza ulaştırdığımız zaman devran çok daha farklı dönmeye başlayacaktır.
Biz her şeyi ne zaman kaybettik? Savaşta yenildiğimiz için. Bizim ekonomimiz niye onların kontrolüne girdi? Savaşta yenildiğimiz için. Bizim eğitim sistemimiz neden onların kontrolüne girdi? Savaşta yenildiğimiz için. Demek ki savaşta yenilmeyeceğiz. Bu askeri gücün artmasıyla mümkün. O zaman savunma sanayine yatırım yapılması lazımdı. Türkiye bu yatırımı 2004 yılında başladı. PKK terör örgütü 40 yıldır bitmezken bitti. Neden? Türkiye kendi teknolojisini ambargolara rağmen kendisi yapabildi. İşte liderlik de buydu. Bizim borcumuzun 3'te 2'den fazlasını özel şirketler yapıyor. Devlet yapmıyor. Ama o özel şirketler Türkiye'nin piyasasından para çektikleri için Merkez Bankası ve devlet döviz yetiştirmekte zorlanıyor. Bir de bunun üzerine o pompaladıkları panik havasıyla halk dövizcilere gidip bir şeyler almaya çalışıyor. Ayazı yedik, unutmayacağız. Vallahi de billahi de hesabını soracağız. Yapsınlar bunu, bunu görecekler, yaşayacaklar. Hepsi yaşayacak. Bunu yapanların yanına kar kalmayacak. Şu anda kapatıldığı söylenen, beton döküldüğü söylenen her yeri kazıyoruz. Tekrar deliyoruz. Hepsinden petrol çıkmaya başladı. 88 yıl önce kazılıyor, petrol çıkıyor 1936'da. Durduruluyor, verimi çok az diyor.
Gravitesi düşük.
Düşük diyor ve kapatıyorlar, beton döküp kapatıyorlar. 2020 yılı Ağustos'unda Celalli köyünde 50 yıl önce kazılmış, kapatılmış, beton dökülmüş ve çok zengin 1000 metrede bulmuşuz. Şu anda tekrar bunlar kazılıyor, yanında yeni kuyular da açılıyor. Yapmamızı istemedikleri her şeyin tersini yapmaya başladık. O yüzden çok sıkışıyoruz. Petrolü eğer biz erken bulsaydık şu anda Türkiye'ye çökmüşlerdi. Biz iyi ki şimdi buluyoruz.
Hocam Irak'a çöktüler.
Evet.
Çöktüler değil mi?
Bakın bütün ülkelere çökülmedik hiçbir ülke yoktur.
İran'ı
Petrol bulundu. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, Toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.